Neden ısrarla Türkiye'de temsilcilik açmak istemiyorlar? Buradan hareketle biraz konuşalım. Sosyal medya uzmanı Oğuzhan Saruhan bizimle birlikte. Oğuzhan Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Helin Hanım. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum Oğuzhan Bey. Süre doldu ama süre dolmasına rağmen belli başlı sosyal medya platformları temsilci bildirmiyorlar. Bu temsilci bildirmeme konusundaki ısrarlarının altında yatan sebep veya sebepler var mı? Nedir?
E, tabii e, dediğiniz gibi bir Ekim'de e, bu yasa yürürlüğe girdi. iki Kasım'a kadar bir mühlet verilmişti ve istiyorsanız bir özetle e, bu sosyal ağlardan neler istenmişti onu söyleyeyim.
Evet.
Öncelikle Türkiye'de bir temsilci bulundurmak ist-, ist-, bulundurmaları isteniyor. E, Türkçe başvurulara Türkçe cevap, Türkçe cevap alınmak isteniyor. E, kişilik haklarını ihlal eden e, gönderiler, postlarla ilgili yapılacak başvurulara kırk sekiz, kırk sekiz saat içinde e, cevap verilmesi bekleniyor.
Hı hı.
E, en önemlilerinden biri de e, Türkiye'deki kullanıcıların verilerinin Türkiye'de tutulması isteniyor. Ama bu süreçte bunlarla ilgili bir adım atılmadı. Neredeyse bütün sosyal ağlar adım atmadı. Biz sadece Rusya menşeli oranın Facebook olarak bildiğimiz bir, bir kontak dışında.
Evet.
E, doğrusu biraz e, o mecralar, o platformlar buna bir sansür yasası gibi bakıyorlar. Yani buradaki e, keyfi uygulamalardan e, e, problem yaşayacaklarını düşündükleri için burada şu an öyle bir adım atmadılar. Yani ha, henüz bir e, cevap vermediler doğrusu.
Ama dünyanın çeşitli ülkelerinde temsilcilik atadıklarını biliyoruz. Yani burada maddesel bir sıkıntıları, yani kaynaklı bir sıkıntılarım var veya dünyada e, orada oralarda ne isteniyor da bu temsilcilik açılması noktasında sorun yaratmıyorlar?
Bak.
Nedir yani bizde o bizde açmamalarının sebebi, orada açmalarının sebebi nedir?
Ya bildiğim kadarıyla mesela TikTok'un yüz yirmi altı tane e, farklı temsilciliği var farklı ülkelerde.
Hı hı.
E, yani e, aslında birçok ülkede birçok platformun e, temsilcilikleri var. Doğrusu yani şimdi e, sebep olarak tam olarak bir açıklama yapmıyorlar ama yani buradaki e, hukuksal düzenlemelerden mi kaynakları olabiliyorsa uygulamalardan bir e, ön yargıları mı var?
Hı hı.
O konuda çok bir açıklamaları da yok doğrusu. Yani şundan şundan dolayı biz e, biz temsilci bulundurmak istemiyoruz gibi bir açıklamaları da yok.
Hı hı. Evet.
Ama yani şu anda sessizler. Doğrusu ben merak ediyorum yani neden bu e, sessizlik olduğunu.
Peki Türkiye neden bir temsilci istiyor? Yani e, bu, Türkiye'nin böyle bir talepte bulunmasının sebebi ne?
E, tabii bu e, buradaki aradaki bürokrasiyi e, ortadan kaldırmak istiyor tabii ki Türkiye'de. Çünkü e, örneğin WhatsApp'la ilgili bir şikayet durumunda WhatsApp iste, o e, şikayete e, konu olan içerikleri vermeyebiliyor. Bu aynı şey sosyal medya platformları da için geçerli. O yüzden mesela bu, bu mecralarda işlenen suçların birçoğunun e, sonuçlanama-, sonuçlanmadığını görüyoruz. Çünkü veriler çok e, kolay bir şekilde iletilmiyor. Aslında biraz da herhalde sosyal ağ platformları bunlardan bundan çekiniyorlar. Yani Türkiye'nin çok fazla talepte bulunacağını düşünüyorlar. Bence biraz da e, çekinme sebepleri bu.
Hı hı.
Yani burada temsilci bulundurmaları e, birçok şeyin daha hızlı e, yönetilmesini sağlar.
Hı hı.
E, vergilerin alınmasını kolaylaştırır. E, beraber çalışma, işbirliği yapma konusunda daha hızlı adımlar atılabilir. E, tabii Türkiye'de bunun daha kolaylaştırması için yakında bir temsilcilik istiyor.
Peki şimdi on milyon liralık ceza kesildi. E, cezayı e, ödemelerini bekliyor musunuz? Ödememeleri durumunda ne olacak ödemedikleri takdirde?
Ee, öncelikle süreç şu şekilde işlenecek. Bir ay bir mühlet verilmişti. on milyon T L ceza kesildi. Bugün B T K Başkanı'nın da yaptığı açıklamayla öğrendik. Bir ay sonra bir, bu eğer bu yükümlülükler yerine getirilmez ise otuz milyon T L olacak bu ceza. Yine getirilmesi e, reklam, yani bu Türkiye'deki tüzel kişilerin reklam vermesi yasaklanacak. Bir sonraki adımda da yüzde elli ile yüzde doksan arasında bant genişliği daraltılacak. Yani biz o platformlara çok daha yavaş bir şekilde gireceğiz. Yani o platformlara bir nevi girmek yasaklanacak diyebiliriz.
Hı hı.
Ee, doğrusu şimdi ne olur bilmiyoruz.
Şimdi yalnız yasaklamanın da farklı bir e, şey yansıması olur mu diye düşünüyorum.
Yani ben e,
Evet, tabii ki vergi ödesinler, temsilcilik açsınlar, daha rahat ulaşalım.
evet.
Ama yani milyonlar tarafından kullanılan programlardan bahsediyoruz. Bu haberleşme anlamında da kullanılıyor, eğlence olarak da kullanılıyor.
Tabii
Yani acaba bir orta yol bulunabilir mi veya kapatılmaya gidilebilir mi? Siz nasıl görüyorsunuz yani kapatılması?
ya,
Hatta şunu da merak ediyorum. Özellikle gençlerin kullandığını söylüyoruz hani baktığımız zaman ama böyle bir durum onlar üzerine nasıl bir etki yaratır sizce?
ya sosyal medya yeni dünyanın en önemli iletişim aracı haline geldi. Ee, ben sadece gençler olarak görmüyorum. X, Y, Z kuşağı, yani bugün elinde akıllı cep telefonu olan herkes altmış beş yetmiş yaşına kadar e, bu sosyal ağlarda e, aktif bir şekilde bulunuyorlar.
Hı hı.
E, dediğiniz gibi sosyal medya bir eğlence alanı, sosyal medya bir iletişim alanı ve çok daha önemlisi Türkiye'deki girişimlerin yurt dışına aslında açılma alanı. Bu anlamda eğer kapatılırsa ben kendi adıma çok üzülürüm. Yani çünkü buradan çok büyük bir ekonomi döndüren girişimciler var, gençler var, e, ev kad- ev kadınları var, evlerinde ürettikleri ürünleri.
Hı hı. Influencerlık yeni bir meslek oldu mesela.
Tabii ya, bu yeni dünyanın pazarlama yöntemlerinden biri oldu bu fenomen pazarlama, influencer marketing dediğimiz olay.
Hı hı.
Yani sosyal medyada etki oluşturan yüksek takipçili, yüksek etkili kişilerin pazarlamaya dahil olması. Bunlar var. Yani bu anlamda e, bir orta yolun bulunması benim de yaptığım iş açısından çok önemli. Çünkü e, sadece eğlence ve iletişim açısını geçtim.
Hı hı.
Burada çok büyük bir ekonomi dönüyor. Buradan yurt dışına ürün satan, buradaki şimdi e, otuz milyon T L cezadan sonra bir reklam yasağı verilecek.
Evet.
Eğer bu reklam yasağı verilirse Türkiye'deki girişimciler yurt dışına, yurt dışına ürünlerini satamayacaklar. E, bu anlamda mesela bu girişimcilerin yurt dışına kaçmak, e, oraya kayma ihtimali doğabilir. Yani ekonomik anlamda da aslında problemli bir e, şey olabilir.
Hı hı.
E, bu bağlamda en azından yani benim kişisel kanaatim bir orta yolun bulunması, bir şekilde bu problemin çözülmesi e, her anlamda e, Şimdi artık sosyal medyasız bir dünya düşünmek çok zor.
Evet. Hı hı.
Twitter'sız, Facebook'suz, WhatsApp, Instagram, TikTok insanların ilgi alanına göre. Ya bunların şu bugün hayatımızdan çıkması birçok anlamda, yani birçok sektör açısından büyük problem yaşatacaktır.
Peki.
Umarım orta yol bulunur. Ben kendi adıma söylüyorum.
Peki. Oğuzhan Bey, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Sosyal medya uzmanı Oğuzhan Saruhan bizimle birlikteydi.
Ben ben
Teşekkür.